Çekim yapıyorum. Abi alan yok ki bir şey yapacak. Hepinize merhaba gençler. Bugün baba bugün dinozor craft yapıyoruz. Ve arkadaşlar üç ay çok özlenen bir serimiz. üç ay sonra dinozor tekrar tekrar dinozor craft yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen dinozor craft'ta ben bir üst modern bir ev yapacağım.
Oğlum ben megalodon yakalamayı Megalodon.
Bak çok modern bir ev olduğu için bu. Yani üst modern. Şimdi bakın e,
Megalodonlar.
tabi ben e, bilmediğim için biraz bir şeyler salladım. Şöyle tamam, şöyle bir şey yapalım ben bir. Şöyle dört blok dört blok çakayım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dörde dörtlük çekecek. Şöyle. Şöyle yapalım. Tabii ev biraz büyük olabilir. Çünkü niye bilmiyorum. Ee, çok galiba.
Abi megalodondan bir yemek yapılıyor. O yemek için megalodon avlıyorum. Şu anda denizde.
Megalodon'dan yemek yap.
Tamam.
Megalodon'dan yemek.
Evet iki. Tap tap. İleride bir tane daha var.
Görünüşe göre şöyle yapıyorduk. Aynen galiba böyle yapıyorduk. Şöyle bir şey yapıyorduk. Görünüşe bakılırsa ev bok gibi gözükebiliyor. Tabii sakın sen eve karışma, tamam mı? Bacaklarını götüne koyarım. Sen eve karışma, tamam mı abi? Bu nasıl evde deme. Çünkü lüks bir ev.
Geldim, kaç tane şey çıktı bilmiyorum. Ama dişi de çıktı. Megalodon'un. Neredeyim?
Artık abi lüks bir modern evimiz olduğu için artık bu evde yaşayacağız. Zaten bir katlı olduğu için.
Sen sakın benim evime karışma, tamam mı?
Senin evin olsun, ben burada yaşıyorum.
Yok.
Beş tane şark var. Güzel.
Hayır oğlum ya, yürü git. Bu ikimizin evi. Beş. Boş yapacağız tam bir tane.
Burada benim minik bir ağaç yerim var. Oraya doğru yaptım.
Minik bir neyim var?
Ağaç yeri. Ağaçlar var orada. Lan!
Ne lan o?
Bir daha avlamaya gidiyorum.
Ne oldu oğlum?
Yanlışlıkla koy avladığım her şeyi yedim. Onlar yeniyormuş. Köpek balığını bir daha avlamaya. Lan burası köpek balığı cenneti. Dur. Şimdi karışık. Nefes al. Nefesimi aldıktan sonra bir de alacağım hepsini. Yok edeceğim.
Evet arkadaşlar, boş ver şimdi siz o Dotaza'ya e, bola gördünüz ya.
Hı. İki tane çıktı. İki de geldi. Dokuz. Kaç oldu?
En iyisi biz şöyle yapsak. Havaya doğru kalksın. Nereye gelsin?
Aa Yunus.
Gaz. Tam boş yap.
Gel bakayım peşime. Minik göllerde olmuyor köpek balıkları. Kocaman denizlerde oluyorlar. Yüzünden de zorlanıyorum. Bayağı bir zorluyorum. Lan evin dibinde köy var.
Ne?
Evin dibinde köy var.
Bana ne?
Şuradan şuraya ses sıfırlarsak çok güzel olacak.
Ya çitleri niye kırıyor?
Ev yapıyorum ben. Kendime yapıyorum.
Ya ama benim çitlerimi de kıramazsın.
Kırarım lan, git evin yanına yap. Allah Allah. Ben bu evi ben yaptım. Bu, sen kendine ev yap. Yatağını da alıyorum ben. O kendi yatağını kendi evine yap. Aldım. Kaçtım. Git kendi.
Ya yatağımı niye?
<laughs>
Ben de senin yatağını alayım.
Al. Tamam al al. Gel vereceğim. Neredesin sen? Al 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 al. Al. Oğlum yapma ya. Ne yaptın ya? Bak banlarım seni. He. Tamam şaka yaptım şaka. Şaka yaptım oğlum şaka ya. Ya yapma şaka yaptım. Ya şaka yaptım oğlum ya. Yatak ki. Ne oluyor oğlum?
Acaba dünyadan kendim banlayabilir miyim?
Dene. Öyle bir şey olmaz.
Hayır.
Abi yatak mı istiyordun?
Bize artık yemeğim var bak.
Yatak istiyordun değil mi? Al. Al yatak yatak.
Abi ben orada değilim ki.
Al yatak al. Evine yatak koyuyorum ha. Artık iyi bir yatakta yatabileceksin.
T P sana, T P sana, T P sana. Lan bu ne?
Yüz kata çıkabilirsin. Lan dürbün ne ara yaptın oğlum sen? Oğlum bak. Oo! Oo! Bak yastık. Bak Bedwars oynarken ben.
Lan ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Size bir megalodon gördüm.
Al abi yatağın olur değil mi? Ben yatağımı şimdi kendi evime koyacağım. Yatağın var zaten senin.
Kaleye çok yakın öldürebilirim.
Şimdi kendi yatağımı koyacağım hemen. Ve şu yataklarını çek. Yataklarını kır. Bu ne öyle?
Ben kendim koydum.
Tamam hadi hadi size sıfır yapacağım. Şimdi bak. Bir dakika. Bak kendimi öldürmeye çalışacağım. Oy! O zaman. Abi ki bak bunu yapayım mı? Hı hı. Hı hı. Tamam tamam hadi hadi ya al.
Ya!
<laughs> Neyse arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Oo! Yataklarını çek lan. Oğlum yataklarını çek harbiden.
Ya sen koydun onları. Uyusana.
Bak kill çekmem lazım. Tamam al uyudum. Ha ne güzel ee, sabah oldu. Şu yataklarını bir çeker misin yoksa?
Senin yatağın onlar, sen koydun.
Ama ben yataklarımı hemen çekiyorum. Zaten yataklar çok kolay çekiliyor biliyorsun. Bam diye çekiliyor.
Ya!
Aa! <laughs> Kedi falan öldü.
Köpeğini bile öldürdü.
Boşver. Yatak çekmeye çalıştım. Yatağımı çekemedim. Bir sonraki videolarda çekerim ben ya.
Nasıl ama mık değil mi?
Bir sürü kesin.
Sana mı sorduk lan göt? Şöyle yaparsak.
otuz iki tane film su. Güzel. Abi bak senin göz... Abi bana bak. Bak gözünün önünde ne yok. Aşağıdayım aşağıda.
Bir dakika. Bir dakika oğlum, hiç görmedim. Bu ne? Bir bakayım. Ben de senin gözünün önünde yiyorum.
Fin soğuk. Fin soğuk. Diye.
Bak ben senin gözünün önünde ne yiyorum bak. Bana bir bak. Hop. Sınırsız et. Sınırsız fish shop. Et değeri.
Bu ne?
<laughs> Bana ne mi?
Bak bende de onlardan var.
Bana ne?
Bak.
Tamam tamam tamam, vallahi şaka yaptım.
Bak.
Lan şaka yaptım ya, şaka şaka.
Bak. Atıyorum.
Şaka oğlum yani, şaka yapabiliriz, ne var? Atma. Ya of! Ya ve yap bari.
Hmm. Hmm.
Ya oğlum şaka yaptım ya.
Hmm. Hmm.
Bay bay.
Hmm.
Videoyu bitiririm.
Bitir bana ne? Hatta bu videodan sonra dünyayı sileceğim.
Bay bay.